Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Merhaba, Şarkılı Orman'a hoş geldiniz. Bu güzel günde bakalım Şarkılı Orman sakinleri neler yapıyorlar?
Parla güzel kupa parla. En sevdiğim oyundur dama. Hoş geldin Timtim.
Hoş buldum Tortop. Bu bir kupa değil mi?
Evet, dama turnuvası birincilik kupası. Yıllar önce ormanlar arası turnuvada birinci olmuştum. Rakibim çok kuvvetliydi. Yılların şampiyonuydu. Ama ben onu yendim.
Dama nedir?
Dama bir oyun.
Oyun mu? İlk kez duyuyorum. Çok merak ettim. Ben de oynamak isterim. Bana öğretir misin?
Elbette öğretirim. Çok eğlenceli olduğunu göreceksin. Şurada bir yerde bir dama takımım vardı. Önce onu bulalım.
Yeni bir oyun. Yaşasın! Taşını aldım, taşını aldım.
Evet, bir taşımı aldın ama bunu düşünmeden yaptın. Bu nedenle de bu hamlen senin oyununa zarar verecek.
Nasıl yani?
Şöyle.
Aa!
Timtim, bir hamle yapmadan önce mutlaka şunu düşün. Ben bu hamleyi yaptığımda rakibim hangi taşını oynatabilir? Böylece bu tuzaklara düşmezsin.
Anladım. O zaman şimdi biraz düşünüyorum.
İşte bu taşını alıyorum Tortop. Ve bunu da. Böylece bu taşım da dama oluyor.
Hı, harika. Çok güzel bir hamleydi.
Merhaba. Ne oynadığınızı çok merak ettim.
Evet, ben de. Çok eğlenceli görünüyor.
Merhaba arkadaşlar. Tortop bana dama oynamayı öğretiyor.
Ben de öğrenmek istiyorum.
Ben de.
<laughs> Size de gösteririm. Bir dama tahtası daha bulayım.
Bakın bu taşları ben aldım. Ve şu taşım da dama oldu.
Dama nedir?
Ne yapıyorsunuz? Bir oyun mu bu? Biz de oynayalım.
<laughs> Bu oyunun adı dama arkadaşlar. Siz de oynamak istiyorsanız gidip dükkandaki dama tahtalarını getirelim. Galiba şarkılı ormanda yeni bir merak doğuyor.
Sayende şarkılı ormandaki bütün çocuklar iyi birer dama oyuncusu olma yolunda ilerliyorlar.
Damayı çok sevdiler. Küçük bir turnuva düzenlesek nasıl olur dersin?
İyi fikir. Böylece hem eğlenirler hem de serbest zamanlarını verimli bir şekilde değerlendirmiş olurlar.
Kazandım! Kazandım! Biliyor musunuz? Bir oyun daha kazandım. Tabii kaybettiklerim de oldu.
Oyunlarda kazanmak da var, kaybetmek de. Bunu turnuva sırasında daha iyi göreceğiz.
Turnuva mı?
Evet, bir dama turnuvası düzenleyeceğiz ve kazanana da bir kupa vereceğiz.
Yaşasın! Arkadaşlar, bir haberim var.
Bu durumda bir kupaya ihtiyacımız var.
Onu düşündüm. Kendi kupamı vereceğim.
Kazanan senin kupanı aldığı için gurur duyacaktır.
Bu akşam hazırlıkları yapalım, yarın turnuvayı başlatırız.
Bu gece heyecandan uyuyamayacağım. Yarınki turnuva için çok heyecanlıyım.
Evet ben de. Düşünsene, kazanan Tortop'un kupasını alacak.
Tortop'un kupasını mı?
Evet, Doktor Kapkap söyledi.
O kupanın Tortop için anlamı büyük. Çok kuvvetli bir rakibini yenerek kazanmış.
Onu vererek bir fedakarlık yapacak demek ki.
Bir kupa daha olsa kendi kupası onda kalırdı.
Turnuva yarın. Bir kupa daha bulacak kadar zaman yok. İyi akşamlar Timtim. Yarın turnuvada görüşürüz. Bakarsın seni yener, kupayı ben alırım.
Güle güle Yumi. Bu kupa meselesini çözebilirim bence. Sadece biraz yardıma ihtiyacım var.
Timtim'i gördün mü?
Bugün görmedim. Gelmedi sanırım.
Turnuvaya katılmayı çok istiyordu oysaki.
Ne zaman başlayacağız?
Tortop kupayı getirmeye dükkana gitti. O gelince başlayacağız. İşte geliyor.
Bir sorunumuz var. Kupayı bulamadım. Kaybolmuş.
Nasıl olur?
Bilmiyorum. Bütün dükkanı aradım, yok.
Kupa olmadan turnuvayı başlatamayız.
Haklısın. Onu bulmalıyız.
Kupayı en son ne zaman nerede gördün?
Dün. Onu cilalayıp kuruması için dükkanın bahçesine bıraktım.
Dükkanı ve çevresini arayalım. Arkadaşlar, sizden yardım isteyeceğiz.
Orada mı?
Gece çıkan kuvvetli rüzgarla yaprakların arasına düşmüştür belki diye düşündüm ama yanılmışım. Bütün bahçeyi aradık.
Dükkanda da yok ne yazık ki.
Bence Momo'dan yardım isteyelim.
Evet, hadi Momo'yu çağıralım.
Ay. Bir tek balık bile tutamadık akıllı tavşan bilgisayarı. Bugün balıklar ikimizden de akıllıydı.
Momo! Akıllı tavşan Momo!
Vah! Akıllı tavşan alarmı.
Momo! Akıllı tavşan Momo!
Hemen gitmeliyim. Beni çağırıyorlar. Akıllı tavşan Momo yardıma geliyor.
Şarkılı ormanda bazen bir sorun olur. İşte Momo çözümü bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Hop! Merhaba. Ha, demek bir dama turnuvası yapılıyordu. Çok güzel. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Momo, turnuvanın kazananına vereceğimiz kupa kayboldu. Onu akşam cilalayıp bahçeme bırakmıştım. Sabah yerinde değildi.
Ha, senden başka kupayı gören biri oldu mu?
Evet. Timtim kupayı temizlerken yanımdaydı.
Ah, o zaman Timtim'le konuşalım.
Aslında bir kaybımız daha var. Timtim bugün turnuvaya gelmedi.
Timtim'i en son kim gördü?
Ben en son dün akşam görmüştüm. Yaşlı ceviz ağacına kadar birlikte yürüdük ve sonra ben yuvama gittim.
Peki yolda sana bugünle ilgili planlarından söz etti mi?
Sadece kupadan söz etti.
Kupadan mı? Ne dedi?
Tortop'un kupasından ayrılmasına üzülüyordu. Fazla bir kupa olsa sorun kalmayacağını düşünüyordu.
Aa, buna üzüldüğünü bilmiyordum.
Ha, İkisinin birden ortadan kaybolması şimdi anlam kazandı.
Yuvasında bir kupa yapmakla uğraşıyor olabilir mi?
Arama çalışmaları sırasında ona uğradım. Yuvasında yoktu.
Birinden yardım istemek için yuvasından ayrılmış olabilir.
Ama kimden?
Elbette el sanatlarına yatkın birinden. Mesela ahşap işlerinden iyi anlayan birinden.
Tako'dan.
Tako'dan.
Ha? İşte kupa. Ve işte Timtim.
Bir kupa daha yapabiliriz diye düşündüm ama bu iş tahminimden uzun sürdü ve biz de uyuyakalmışız. En başından size haber vermeliydim.
Üzülme Timtim. Kupayı da seni de bulduğumuza göre turnuva başlayabilir artık.
Yeni bir oyun öğrendim. Bazen kazandım, bazen kaybettim. Kupam olmasa da olur. Ben arkadaşlarımla çok eğlendim.
Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.